Sezar'dan dolayı mı? Oğlum Sezar'ın adı Sezar değil mi zaten? Ay, Sezar'ın adı Sezar değil mi zaten?
Sezer'in oğlu Sezar değil mi o?
Se
Sezar'ın oğlu Sezar miydi?
Dur bakayım.
Niye oğul olsun ya?
Çok hızlı dedikoduya girdik chat, bekle. Sezar'ı arıyorum. Kardeş bana şekil şukul yapmışsın. Hayırdır lan? Hayırdır lan?
Şundan dolayı mı diyor bak.
Ne o?
Kışkırtması videosunu izliyor. on dakika.
Ha ondan diyor herhalde. Kardeş bizi bir şekil mi yaptın sen? Hayır. Bu da eski numarası, dur. Chat çok hızlı dedikoduyla girdim bak. Meleği dinlemedim hala. Sizi açacağım. Bakacağım şimdi. Önce dedikodu var.
Meleği hala dinlemeyenler, yayını bekleyenler kimler?
Ben beklerim, dinlemedim hala.
Adam bekledi ya. Adam harbi bekledi ya.
Bayıldığım halde o kadar dinlemek istedim. Ne kadar istediğimi de biliyorsunuz. O yüzden hala dinlemedim ama. Sezar da korkuyor ben. A- Alo.
<laughs>
Kankam ne yapıyorsun?
Şey ben oflu da şu an Sezer yayında, yayın bitince abi
Ver ver. Off'u versen kanka onu.
dur vereyim. Ama şu an yayında mı?
Bir şey olmaz. Ben de yayındayım.
Bizde vermez oğlum.
Ha.
Sıkıntı yok.
Biliyorum, yeni arayacakmış. Kurgu olup olmadığını soracak. Aynen biliyorum o muhabbeti. Ha.
Alo.
Kanka ne yapıyorsun?
Kurgucu Sezar Ekin.
Ya bir boş yapma normal.
<laughs> Kanka bana gelmişler, sövüyorlar.
He? Sana mı sövüyorlar?
Bana... Ha?
Oğlum sen benim nasıl bir götüm olduğunu nereden biliyorsun?
Neyinin ne olduğunu?
Hani diyorsun ya bunlarda o göt yoktur.
Öyle mi diyorsun?
Sen hangi ara geldin benimle oturdun oğlum? Benim götümü nereden biliyorsun olup olmadığını?
Senin yak senin yakışıklılığından öyle dedim kanka ben.
Oğlum boş yapma bak. Boş yapma. Tamam mı? Madem bende o göt yok, gel bir seninle görüşelim bakalım bende nasıl bir göt varmış.
Kanka sen ciddi sinirlendin mi?
Sen beni etrafındakilerle mi karıştırıyorsun oğlum? Lan neye sinirlendin dedim oğlum?
Sezar?
Gitmişsin yayını açmışsın, yok kurgu da kurgu. Ebesin mı kurgu amına koyayım?
Şaka yaptık be kanka, ne oldu sana? Sen niye kızdın?
Sen biliyorsun oğlum kurgu olduğunu.
Oğlum ben senin iyi videolarını da izleyip övüyorum.
Bir video amına koyayım bir kere de böyle pis ediliyor mu amına koyayım? Bu kadar kolay mı?
Ne?
Ben orada götümü yırtmışım o video için. Sen gitmişsin yayında kurgu da kurgu amına kodum yerinde bütün takipçilerin kurgu kurgu yazıyor. Bir tanesi de cevap
Bekle dur. Dur bekle. Bir yayının başından kalksana. Ben, ben kalktım, sen de kalk. Tamam bir, bir kenarda konuşalım.
Merhabalar.
Merhabalar.
Şu an beklemedeyiz. Herhangi bir... Siz sakin olun. Yo yo siz sakin olun. Siz sakin olun. Ee, şu an... <laughs> Allah denilebilecek pek bir şey yok şu an için. Bek bekleyelim gelsin. Beklememiz gerekiyor şu anda. Ko- konuşuyorlar. Konuşuyorlar.
Dal de dallanalım reis yazmış o.
Yok arkadaşlar yok.
<laughs> Dallanma kanka. Dallanma, bir sakin.
Bizde öyle şey yok. Biz şaka biz
Şu an sakin olun abi. Sakin olun, yok.
şaka yani olaylar şaka yani. Bilmiyoruz bakalım bir konuşsunlar. Biz bir şey söylemek.
Öyle öyle. Öyle. Biz bekliyoruz, siz de bekleyin şu anda. Sakinleşelim biraz, evet.
Evet bir sakinleşelim. Göt caneller dönüyor.
Göççenerden başka bir şey demiyoruz zaten.
Ama ben senden iyi oynarım.
Sen ben o, sen bunu yaptın ama.
Sen ne yaptın? Sen sadece bunu yaptın.
Ama ben e ben hayır ben böyle böyle oynadım.
Evet sen bunu yaptın.
Gö- götümü oynattım. Adımlar attım böyle böyle.
Yo.
Ama direkt ama ama direkt dansı.
Bunları gördük mü? Yalan sıçmıyor mu? Yalan sıçıyor.
Yok yavrucuğum, bitse gelirdi zaten, manyak mısın? <clears throat> Abuş gelmedi, götlük yapmayın, hayır. Hayır. Abuş Ege değil. Boşuna Abuş Ege yazanları banlayın, hayır. Hayır hayır. Bizi kandırmayın abi.
Lan sen kimsin benim chatimde adam anlatıyorsun?
Biz He?
Sen kim benim chatimde adam anlatıyorsun?
Fake'ten Abuş Ege yazıyorlar.
Yazsınlar.
Tamam yazın.
Chat bu sizi kırdı mı? Bu sizi atar gider mi yaptı?
Tamam yazın. Yazın. Buyurun yazın.
Geldim. Hemen hemen şimdi bana soracağız.
Merhabalar.
Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Hallettik. Akşam yine konuşacağız da <coughs> o gün <coughs> şakanın bokunu çıkarmışız arkadaşlar. Kalbini kırmışız Sezar'ın. Sezar'ıma bir kalp yapıştıralım. Bir de yani o gün geyik yapıyoruz. Siz gidip kurgu murgu yazmışsınız herife. Ayıp yani. Bokunu çıkartmışsınız siz de. Hemen yapılacak iş çok belli chat'cim. Yani orada geyiğine öyle bir şey diyoruz. Siz bokunu çıkartıyorsunuz. Nerede? Hemen buraya gidiyorsunuz. Chat'cim hemen buraya gidiyorsunuz. Chat burada yorumlara Ego kalp, kalp, Sezar'ı yapıştırıyorsunuz. Sezar'ın da gönlünü alıyoruz. Herifin kalbini kızdık. Herifin kalbini demek ki bazen şaka yapacağız derken tamam oğlum chat'e değil yorumlara yorumlara. Hemen yorumlara hadi. Yorumlara. Herifin kalbini kırmışız. Haklı. Kalbini kırmaya gerek yok. Sezar'ı ben çok seviyorum. Yani çok eskiden beri tanıyorum. Ee, hatta buraya gidin işte özür dileyin yorumlara. Nimo'da yayında Nimo'ya gidin özür dileyin. Herifin kalbini kırmayalım. Ayıp etmişiz. Ya adam haklı çünkü bizim ayılar gidip terbiyesizlik yapmışlar. Biz burada canlı yayında izleyip geyik yapıyoruz. Biz Sezar'ın bütün videolarını izledik. Bütün hepsini izledik. Bir tanesine troll yapalım dedik. Ağzına sıçmışsınız için. O yüzden kalbini kırmayalım herifi. Ya Burak senden geri vites beklemezdim. Abi geri viteslik bir şey değil ki bu. Sen sevdiğin bir dostunun kalbini kırarsan ondan özür dilemez misin?
Arkadaşlar bu geri vites değil olay.
Oğlum geri vites, bir kere geri vites ne? A- atar gider kavga mı ediyoruz ana satayım? Sezar haklı. Bundan sonra Ersin Hakkı'nın yanına bile Sezar haklı ekliyoruz. Herifin kalbini kırmışız. Sezar'ım bunu da görürsem yarın özür dilerim kardeşim, kusura bakma. Biz konuştuk hallettik. Sizlere de çözerim. Ayıp etmeyelim bir daha. Bundan sonra sizden de bir daha böyle götlük istemiyorum. Lan sarı bok tiplemesi yaptıktan sonra ne özür diliyorsun? <laughs> Sarı bok tiplemesi. <laughs> Oğlum haksızken haksız olmayı bileceğiz. Bak biz diğer YouTuber'lara niye kızıyoruz? Onlara böyle kölelik yapıyorlar. Eğer biz hatalıysak hatamızı kabul edeceğiz. Ki oğlum bizim Sezar'la muhabbetimizi biliyorsunuz zaten. Biz Sezar Yekin Egoist Pati izliyor serisinde elli sekiz kez aynı videoyu karşılıklı izledik. Yani herifle bir derdimiz yok. Ee,
Ayrıca kulağına gideceği kesin zaten. Geri vites yapacak olsa böyle bir şey söylemez ciddi olsa yani.
kulaklık hayırlı olsun değil oğlum. Çok eski kulaklık bu. Evet yani geri viteslik bir şey yok. Telefonla konuştuk zaten. Abi Sezar da ayıp oldu. Evet işte.
Arkadaşlar konu burada kalp kırmak, insanlık.
Evet abi benim için bak ben abi sen ne boş adamsın ya, küçük veletlerle uğraşıyorsun.
İnsanlık önemli.
Sen de küçük veletsin. <laughs> Kanka şöyle diyeyim size. Bak her zamanki klasik muhabbet. Ben size ne diyorum? Bir, bana fan kitle olmayın. Benim arkadaşım olun. Ben haksızken bana haksız olduğumu söyleyin. Bir durumda biri haklıysa, ne kadar seviyorsa, haksızsa ne kadar seviyorsanız sevin, haksız olduğunu bilmesi lazım. Ben burada Sezar'ın kalbini kırmak istemezdim. Kardeşim dediğim adam çünkü, arkadaşım dediğim adam çünkü. Sezar'a bir ayıp ettiysek ayıbımızı dile getirelim. <clears throat> Bakayım yorumlara, saldırdık mı? Özür dileriz. Bak helal olsun Gülbahar. Bir özürleri de yapıştırın. Abi vallahi ben bir şey <laughs> Özür dileriz. Helal. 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 Bazı piçler gidiyor yazıyorlar. Evet abi burada yaptığımız kötü niyetli bir şey değil ki anasını satayım. Biz kendi aramızda eğleniyorduk. Bazıları işin boyutunu büyütmüş. Ben de o gün herhalde yayın kafası... Biz ne zaman izledik bunu? Dün mü?
Dün de
Dündür abi.
İşte dün yayın kafasıyla falan yeni taşındık maşındık derken ben de bokunu çıkartmışım muhtemelen. O yüzden buradan tekrardan kusura bakmayın. Abuş geldi mi? Ana Closing gelmiş.
O gelmemiş mi geri?
Closing.
Gelmişti o.
Closing gelmişti. <laughs> Kim abone oldu oğlum? Abone oldu mu gerçekten? Haksızsın abi, bu konuda haksızsın. Seni rakiplerin haksızsan dans etme yani sen de özür bekle. Evet abi kesinlikle. Bana da bir videoma kurgu deser ben de kızarım. <coughs> Ersin'in karşı olmasa köpekler yemez. Onu anlamadım. Abi Sezar abi egoya çok kıl oldum dedi. E, haklı. <laughs> Haklı da barışırız ya. Bir şey olmaz. Düşman değiliz sonuçta.
Ya sonuçta Sezar da şey değil yani. O da ilk anlık sinirle söylenmiş şeyler olabilir.
O ya işte benim videoma da gelseler kurgu deseler ben de sinirlenirdim. Reynmen Melek. Melek'i hala dinlemedim ya. Yorumları yazdırdınız mı? Yazdırdık mı yorumlara? Sezar abi özür dilemeyin kıl oldum diyor. Oğlum desin ya, bir şey olmaz. Biz barışırız Sezar'la. <clears throat> Kamerayı küçültüp altı alır mısın? Alırız birazdan. <laughs> Melek niye çok az dinler? Kanka ben Melek'e bakmadım bile daha. Daha bakmadım bile.
çok az mı dinle?
Hiçbir fikrim yok hala.
Lan daha kırk dakika oldu yayınlanan. Nereden anladın az dinlediğini?
Yayının niye altı alamıyor? TikTok abi yayında kurgu yapıyorsun ya. <laughs> Hayır onlar hayır. <laughs> Abi vlog çekimde size. Ya bak şimdi Sezar tik köpeğiyle bana kışkırtma çekecekti. Bu sefer gerçekten gerçekten o kışkırtma gerçekten bana saldırmasıyla sonuçlanabilir. Tıkayıcı Mehmet abi. Abi uh, lan kaç yıllık muhabbeti. Oha çete bak mahalle kalanına falan. Bizimkiler bayılıyor dedik ya.
Dedi ki.
Gitsin izleyicilerle kurgu videosu. <laughs> Der ya canı sağ olsun. Ee, herkes ekonomi video... Oğlum siz de mi Rain Man'i izlemediniz hala?